Herkese merhaba. Gelin bugün hep birlikte her an içimize çektiğimiz havanın içinde aslında neler olduğuna bir bakalım. O görünmez dünyaya, yani atmosferdeki o minicik parçacıkların hem çok şaşırtıcı hem de bir o kadar önemli yolculuğunu mercek altına alalım. Şöyle bir durup derin bir nefes aldığınızda ciğerlerinize sadece oksijen, azot gibi gazların dolduğunu mu düşünüyorsunuz? Aslında cevap bundan çok daha karmaşık. Gelin bu gizemi beraber aralayalım. Peki, bu bahsettiğimiz görünmez parçacıkların hikayesi tam olarak nerede başlıyor? Bunlar nedir? Nereden gelirler? Hadi konunun en başına, doğdukları yere gidelim.
İşte karşınızda bütün bu hikayenin ana karakteri atmosferik aerosol. Bilimsel tanımı bu şekilde. Ama bu boyut aralığının ne kadar küçük olduğunu bir hayal etsenize. Bakın 0.001 mikrometre, yani 1 nanometre dediğimiz şey günümüz teknolojisiyle ölçebildiğimiz en ama en küçük parçacık boyutu. Yani aslında teknolojinin sınırlarında gezinen bir dünyadan bahsediyoruz.
Bu şemada bize gösteriyor ki bu aerosoller aslında tek tip değil. Tıpkı bir ailenin farklı yaşlardaki üyeleri gibi. En miniklerine aerotalcin çekirdekleri deniyor, ortancalar var, bir de en irileri olan kaba parçacıklar. İşte bu boyut farkı onların bütün kaderini belirliyor diyebiliriz. Kaba olanlar daha ağır oldukları için yer çekimine dayanamayıp çabucak yere iniyor. Ama o en minikler, onlar günlerce, hatta haftalarca havada süzülebiliyorlar.
İyi ama nereden çıkıyor bu parçacıklar? Gördüğünüz gibi iki ana kaynağımız var. Bir tarafta doğanın ta kendisi. Çöllerden kalkan o devasa toz bulutları, okyanuslardaki dalgaların yarattığı kabarcıkların patlamasıyla havaya karışan tuz kristalleri ya da volkanik patlamalar. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bizler. Sanayi tesislerimizden, arabalarımızın egzozlarından çıkanlar. Bunlar atmosfere hem doğrudan parçacık salıyor hem de kükürt dioksit gibi bazı gazları salarak havada kimyasal reaksiyonlarla ikincil parçacık dediğimiz yepyeni aerosollerin oluşmasına yol açıyor.
Peki, bu parçacıklar bir kere oluştuktan sonra ne oluyor? Oldukları yerde mi kalıyorlar sanıyorsunuz? Yo, kesinlikle hayır. Asıl macera şimdi başlıyor. Onlar için sınır tanımayan, kıtaları aşan bir yolculuk zamanı.
İşte bu cümle belki de konunun en can alıcı noktası. Çok basit ama bir o kadar da güçlü bir gerçek. Bir ülkede atmosfere saldığınız bir kirletici, hava akımlarının sırtına binip yüzlerce hatta binlerce kilometre uzağa gidebilir. Gidip başka bir ülkenin toprağını, suyunu, havasını etkileyebilir.
Ve bu harita, o teorik cümlenin pratikte ne anlama geldiğini mükemmel bir şekilde gösteriyor.
Bakın bu kesik çizgiler var ya, bunlar hava kütlelerinin Avrupa'nın sanayileşmiş merkezlerinden kalkıp Doğu Akdeniz havzasına doğru nasıl aktığını gösteren rotalar. Yani bir yerde oluşan kirlilik, rüzgarın kanatlarında bambaşka coğrafyalara adeta misafir oluyor. Haritada gördüğümüz o görsel kanıtı bu bilimsel bulgu da birebir destekliyor. Yapılan bir araştırma çok net söylüyor. Yılın büyük bir bölümünde Doğu Akdeniz'in havası Avrupa'dan gelen insan kaynaklı kirleticilerin etkisi altında kalıyor. Bu da problemin ne kadar küresel olduğunun en somut kanıtlarından biri. Biliyorsunuz her yolculuğun bir sonu var. İşte bu görünmez gezginler için de yolun sonu genellikle yağmurla birlikte yeryüzüne inmek demek oluyor. Atmosferdeki bu parçacıklar tabii ki sonsuza kadar havada kalamazlar. Yağmur damlaları tarafından adeta yakalanıp yıkanarak yeryüzüne indirilirler. Bilimsel olarak buna yaş çökelme diyoruz ve bu aslında atmosferin kendi kendini temizleme mekanizmalarından biri. Ama gelin görün ki bu temizlik bazen beraberinde çok daha büyük sorunları getirebiliyor. İşte o sorunlardan en bilineni asit yağmurları. Oluşum kimyası aslında oldukça basit. Özellikle yaktığımız fosil yakıtlardan çıkan kükürt dioksit ve azot oksit gibi gazlar atmosfere yükseliyor. Orada suyla birleşince bildiğiniz sülfürik asit ve nitrik aside dönüşüyorlar. Yağmur damlaları da bu asitleri içinde çözerek yeryüzüne taşıyor ve sonuç asit yağmuru. Şimdiye kadar parçacıkların doğuşunu, o inanılmaz yolculuklarını ve yere nasıl indiklerini konuştuk. Tüm bu bilimsel detaylar tamam. Ama asıl sormamız gereken soru şu: peki, bütün bunlar bizim için neden bu kadar önemli? Etkileri ne? Etkilerini aslında üç ana başlıkta toplayabiliriz: İklim, insan sağlığı ve çevre. İklim üzerinde çok karmaşık rolleri var. Bazıları güneşi uzaya geri yansıtıp dünyayı soğuturken, bazıları ısıyı emerek ısıtabiliyor. Sağlığımız içinse özellikle o en küçük 2,5 mikrometreden ufak olanlar çok tehlikeli çünkü vücudumuzun savunma sistemini aşıp akciğerlerimizin en derin noktalarına kadar inebiliyorlar. Ama şimdi asıl odaklanacağımız ve belki de en yıkıcı olanı bu yolculuğun sonundaki o çevresel etki. Yani asit yağmurları ve bunun biyoçeşitlilik üzerindeki inanılmaz tahribatı. Düşünün, bu asitler toprağa indiği anda bir nevi hırsız gibi davranıyor. Ağaçların, bitkilerin hayatta kalmak için muhtaç olduğu o değerli besinleri, kalsiyumu, magnezyumu topraktan söküp alıyor. Ama bununla da kalmıyor, toprakta normalde zararsızca duran zehirli alüminyumu serbest bırakıyor ve bu da doğrudan bitki köklerine zarar veriyor. Yani bu durum sadece birkaç ağacı değil, bütün bir ekosistemin, bütün bir biyoçeşitliliğin dengesini altüst ediyor. Göllerde, nehirlerde ise durum daha da vahim, suyun pH dengesini bozarak pek çok balık türünün yumurtalarını ve yavrularını öldürüyor, hassas su canlılarını yok ediyor, zamanla karşınıza berrak ama içinde yaşam olmayan ölü göller çıkıyor. Kısacası binlerce kilometre ötede yakılan bir kömür sizin ormanınızı zayıflatabiliyor, gölünüzdeki yaşamı bitirebiliyor, İşte olay bu kadar bağlantılı.
Gördük ki hava kirliliği pasaport sormuyor, sınır tanımıyor. Bir yerde başlayan bir sorun binlerce kilometre ötede çok ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Bu görünmez yolcuların hikayesi aslında hepimizin ortak hikayesi. Ve bu küresel gerçeklik karşısında belki de en çok hatırlamamız gereken şey, sorumluluğun da paylaşılan bir kavram olması gerektiği. Üzerine gerçekten düşünmeye değer.